Evet arkadaşlar, bugün yeni bir oyun buldum. Seveceğinizi düşünüyorum. Çok konuşmadan oyuna geçeceğim. Bu arada Roblox dışında bir oyunumu çekmemi istiyorsanız da kanalıma abone olun. O bana yetiyor. Bakalım ne olacak. Oyunumuz şu. Hemen göstereyim. İlk bölümde bitirebileceğimi düşünmüyorum. Oyunumuz bu. Bir girdim, bir baktım güzel bir oyuna benziyor. Ben de dedim videosu çekilir. Ve sizlerle birlikte çekiyoruz. Oyunumuz böyle bir çocuk. Sesini kısacağım. Hayır edince herhalde şey. Sen otuz verdim. Şunlar falan ne işe yarıyor? Hepsini. Beş. Evet. Evet. Şimdi siz de bana istiyorsanız böyle yazabilirsiniz. on beş aldık. yetmiş yedi aldık. Diğeri kaç? üç yüz otuz mu? Sen. Sen. Kafes sistemi biraz çoğaltacağım. otuz falan. yirmi istiyor. altmış beş istiyor. yirmi şey. otuz istiyor. Şu an altı yüz para alacağım herhalde üç yüz yaparsam şunu. Kredi var herhalde. Bana öyle geldi şu an. beş bin şey toplamam lazım herhalde şunu. Öyle anladım. Benim İngilizcem de pek yok.
İkinci bölümünün gelmesini istiyorsanız abone olun. Dediğim gibi yeter. Çok az kaldı. Hop. Çok az kaldı. Yes. altı yüz yirmi. Ben şu an şöyle yani yeşil kuş. Alabiliyor muyuz bunu çok güzel. Bu kaç ediyor? dokuz yüz. Ben şunu öldüreceğim diyeceğim de oğlum adam adam ben. Aa, abi ağzıma sıçtınız. Bir öldü mü? Ya elmas öldü de elmas. Ben bunu anlamadım. Elması ne yapılıyor? Ben de şu an iki yüz elmas var. Evet. Elmasları da nasıl alalım? Elmas ne işe yarıyor ya? Bilenler yorumlara belirsin ne işe yarıyor. Veya azmış ona göre konuş. Şu tepeye çıkınca herhalde bize şey veriyor. Ama sahibi olacak. En yüksekten geçer yani. Kaç? on bir değil mi?
Azıcık böyle. Oğlum grafikler falan harika bir oyun bu. Ben bunu kesinlikle ikinci bölümünü çekerim. Lan birisini öldürdünüz. Öldürdün mü zaten? Yani çok iyi. Ama sanki çok az oyun geliyor. Abi nasıl öldürdü ya? Sel diyorum. Bu çilek.
Hmm. Azıcık burada duracağım. Bu arada bir pet açayım, sonra da videoyu kapatacağım. Diyecektim. Bana meydan okuyan birisi oldu. Meydan okumaları severim. Direkt de benim hiçbir şeyim yok. Yani benim hiçbir şeyim yok ya. Neyse, videomuz burada bitsin. İkinci bölümde sizlerle birlikte bir tane pet açabiliriz inşallah. Hadi bakalım. Video çok uzamasın diye bunu yaptım. Ee, görüşürüz diyeceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.